Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yüz dolar bonusu nasıl alabiliriz? Video başlığından da gördüğünüz gibi bunları sizlere hızlı bir şekilde ve en basit şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar bonus alacağımız borsa bydfi borsası. bydfi borsası nedir arkadaşlar? Gelecek güzel bir borsa aslında, güvenilirdir. Bunda hiç herhangi bir e, olumsuz düşünceniz olmasına gerek yok ve kullanımı vesaire vesaire hepsi çok basit ve arayüzü vesaire harika. Zaten CoinMarketCap verilerine geldiğimde de bakın toplam işlem hacmi neredeyse bir milyar dolara yakın. Yani borsayı Türkiye'de çok bilinmeyen bir borsa ama dünya tarafından çok kullanılıyor. Yani iki üç ay içerisinde de Türkiye'de de adı duyulacak borsalardan bir tanesi. Yani şu anda yerinizi almanız size gerçekten de çok şey kazandırabilir ileride. Ve hızlı bir şekilde borsanın arkadaşlar özellikle e, bu ödülü almak için yapmanız gerekenlerden bir tanesi kod arkadaşlar. Benim kodumu girmeniz. Size bir kod vereceğim. Aşağıdaki kodu veya referans kodu olarak paylaşacağım. Bu kodu girdiğinizde bu yüz dolar alabiliyorsun. Çünkü benim borsayla bir anlaşmam mevcut. Aşağıdaki linki veya e, referans kodunu girdiniz. Üyeliğinizi açtınız arkadaşlar. K Y C doğrulaması vesaire hepsini yaptınız. Bakın ben de şu anda K Y C'mi gönderdim ama doğrulama başarısız. Bunu doğrulamak biraz sıkıntı oluyor ama dediğim gibi siz gene de yapabilirsiniz. Ben tekrar deneyeceğim. Yapmanız gerekenlerden bir tanesi arkadaşlar, öncelikle borsa üyeliğini vesaire tamamladınız, K Y C'yi tamamladınız, para yatırmanız. Para yatırmak için de yatırma kısmına giriyorsunuz. Tron, T R C veya Binance Smart Chain'i kullanabilirsiniz ama Tron'u tavsiye ederim. Buradan arkadaşlar bu adresi kopyalayıp farklı kullandığınız Binance T R olur, diğer Binance olur, o borsalardan buraya yüz dolar para transferi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın bu yüz dolar para transferini yaptıktan sonra hemen kampanya detaylarına geliyorum. Bakın diyor ki yüz yatır yüz hediye diyor. Net yüz yatırımı yapana otuz dolar. Daha sonra arkadaşlar yedi bin dolarda bir işlem hacmi oluşturmamız gerekiyor. Bu işlem hacmini de hemen gelin nasıl oluşturacağımızı göstereyim sizlere. Öncelikle parayı yatırdınız vesaire, cüzdanınıza geldi. Parayı yatırdıktan sonra arkadaşlar genelde spot cüzdanınıza gelmekte ve spot cüzdanınızı da burada zaten detaylı olarak görebiliyorsunuz. Daha sonra bunu transfer kısmından hemen bakın spot'tan U S D T'ye diyorum ve yüzde yüzünü e, vadeli tarafına gönderiyorum arkadaşlar. Daha sonra vadeli tarafına geliyor. Bakın şu anda benim param görebiliyorsunuz burada ne kadarlık bir işlem açacağımı burada detaylı olarak görünüyor zaten yüz dolar. Daha sonra vadeli kısmına tıkladıktan sonra arkadaşlar tam burada yetmiş bir x ile bakın yetmiş bir x'i aşmıyoruz. Zaten bir aç kapa yapacağız. Bitcoin'de herhangi bir kaybımız vesaire de olmayacak bu sayede. Bakın şu anda hadi ben yine yetmiş iki ile açayım. Tam yetmiş bire getiremedim. yetmiş üç olsun hadi. Bakın arkadaşlar daha sonra bunu ben buraya full alıyorum. T P S L kısmına bakın şu anda hangi fiyattan açacağım? Şu anda yedi yüz doksan dört olarak görünüyor. Bunu da iyi yakalamanız gerekiyor. Ben yedi yüz seksen dokuz olarak belirledim. Daha sonra buradan arkadaşlar hemen Advanced kısmından da aşağıya bir beş dolar aşağısına kırk altı bin yedi yüz seksen dörde de stop loss olarak giriyorum. kırk altı bin yedi yüz seksen dörde de burada eğer kapatırsa, hani aşağı düşerse sadece yetmiş sent bir kaybım olacak arkadaşlar. Ve ben burada da işlemimi tamamlamış olacağım. Bakın hemen şu anda emrimi veriyorum.
Bakın şu anda emrimi verdim ve emrin gelmesini bekliyorum. Bakın şu anda açık emirlere kaydedildi. Arkadaşlar pozisyon çok hızlı bir şekilde aç kapa yapıldı. Bakın hemen işlem geçmişinden bunu detaylı olarak görebilirsiniz. Şu anda baktığımızda açılış kapanışı gördük ve şu anda dediğim gibi işlemi gerçekleştirdim ben. Ve şu anda hemen hemen neredeyse yedi bin dolarlık bir işlem hacmini açtım. Şartlarımız nelerdi? Şartlarımız yedi bin U S D T'de geçtiğimizde ise arkadaşlar yetmiş dolarlık bir e, bize bonus hediye edecekti. Ve tabii ki de ben burada sizlere de işlem vereceğim ve bundan sonra da detaylı e, bir güzel kazanç elde edeceğiz. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar yapmanız gereken tabii ki de hiçbir şey yok ve sadece beklemek. K Y C vesaire yaptıysanız K Y C vesaire tamamladıktan sonra işlemlerinizi sadece bekleyebilirsiniz ve Telegram kanalına gelerek de arkadaşlar burada bilgi alışverişi yapabiliriz. Eğer herhangi bir yerde takılırsanız bu kadar, her şey basitti. Dediğim gibi cüzdanınızda da para yatırma işlemini vesaire bu işlemleri açık kapa yaptıktan sonra K Y C'yi de yine sizler yapın. K Y C'yi de yaptıktan sonra sadece bekleyin ve Telegram grubuna gelin. Ve dediğim gibi isterseniz de gene bu bonus geldikten sonra da ana paranızı yeniden çekebilip sadece içerideki bonusla da devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ve ben sizlere de bir işlem paylaşacağım herkesin hesabına yansıdıktan sonra ve bu yüz doları bin dolar yapabilir miyiz? Ve yüz doları beş yüz dolar bile yapsak bizim için gerçekten de Türkiye şartlarında güzel bir paradır. Ve videoyu burada noktalıyorum. Yine detaylar, ödüller vesaire vesaire gelince de arkadaşlar gene sizlerle paylaşacağım. Gene ödül merkezinde bu K Y C vesaire yaptığınızda da bir kaydolma ödülü var. Bu gizemli kutuyu vesaire de açmak istiyorsanız arkadaşlar dediğim gibi bunları yapmanız gerekiyor. Burada da gayet güzel ödüller bulunmakta. Bunları da değerlendirmenizi tavsiye ederim. Videoyu burada noktalıyorum. Hoşça kalın.